Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Herkes iyidir umarım. Bugün ele alacağımız konu ne olsun sizce? Bugün konumuz arkadaşlar bölgesel yağ yakımı. Yani bölgesel olarak yağ yakabilir miyiz? Şimdi spor salonu işleten arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Caner hocamız da bunlardan bir tanesi. Hocam geliyor mu size böyle sorular hocam?
Her gün.
Nasıl? Sadece mesela göbek bölgesi, yağlarımı istemiyorum, her şey çok iyi, her şey çok normal.
Aynen.
Sadece göbeğim gitsin.
Genelleme olarak zaten sadece şuramda 2 kilo var.
Evet.
Sen orada 2 kilo olduğunu nereden biliyorsun?
Tabii.
Bilmiyorsun.
Ya.
Buramda 2 kilo var. Buramda yarım kilo var. İşte şuramda 1,5 kilo var. Sadece bunlar gitsin. Nasıl gitsin?
3'ün 5'in hesabını yapmayalım diyorlar.
Hadi nasıl gitsin anlatalım.
Tabii. Sevgili dostlar, herkes istiyor. Her şey bir yanda olsun, istediğimiz gibi olsun ama onun için bir tabii ki bedel ödememiz gerekiyor. O bedeli ödemek de vücut geliştirmede çok zor. Atıyorum bir şekilde paraya ihtiyacın olur, kredi çekersin. Arabaya ihtiyacın olur, arkadaşından alırsın. Yemeğe ihtiyacın olur, komşundan alırsın. Ama vücut geliştirme sporu öyle zor bir spor ki yağı oradan alayım, benim yerime o antrenman yapsın gibisinden bir durum söz konusu değil maalesef. Öyle bir şey olsa kredi çekeriz, parasını yavaş yavaş öderiz bir şekilde.
Aynen. Aynen.
Ama vücut geliştirme, yani vücudunda yapacağın değişiklikler gerçekten çok zor. Bir o kadar da fedakarlık isteyen bir spor. Yani baktığımız zaman onlar kolay olsaydı, parayla yapılacak bir şey olsaydı, bütün yani zengin iş adamları olsun ya da durumu iyi insanlar olsun bir şekilde parasını verir, çok daha fit gezebilirdi.
Herkes yapardı.
İşin zaten bu boyutu bambaşka bir boyut. O yüzden salondaki durumlar nasıl hocam bu konuyla alakalı? Yani ne istiyor kişiler, gelen kişiler?
Genelleme olarak insanların tek istediği zaten %99'u kilo vermek.
Tamam.
Kilo almak olanları zaten saymıyorum. Çok az bir kısım.
Tamam.
Kilo vermek dediğimizde aklımıza ilk gelen şey ne? Göbek.
Tabii.
Yani bunu insanların anlatması zaten ayrı bir dert.
Doğru.
Yani insanlar bilinç az olduğu için bizim memleketimizde yani sadece yağın yakılmadığını, hani komple bir bütün olduğunu vücudun, bunları öğretmek çok uzun bir süre.
Tabii. Tabii. Bu bir de birazcık da yapısal bir durum değil mi? Şimdi kimi insanın var basen bölgesinde yağ rezervleri direkt doluyor.
Evet.
Kimi insanda bel bölgesinde birikiyor. Şimdi şöyle ki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu biliyorsunuz.
Baktığımız zaman olaya bir bütün olarak bakmamız gerekiyor. Yani ilk önce burada en temel olarak bölgesel yağ yakmak diye bir kavramın olmadığını bir bilmemiz gerekiyor. Yani atıyorum sen spor salonuna geliyorsun, bu bilinçle gelmen gerekiyor. Burada bizim anlatmak istediğimiz kişinin beslenme planı, antrenman planı. Bu tabii kişiden kişiye de değişkenlik göstermekte. Onun için de ne yapıyoruz? Birebir eğitimler, uzaktan eğitimler. Kişinin metabolik durumu, metabolik sendrom yaşıyor mu kişi ya da daha farklı psikolojik problemleri mi var?
Hormonal dengesi, bunlar da önemli.
Problemleri mi var? Vitamin eksikliği mi var?
Evet.
Yani baktığımız zaman hocam şimdi kişi kilo veremiyorsa neden veremiyordur? Bunlar üzerinde bir ufak bir geçelim isterseniz. Yani kişi geliyor, ben ne yaparsam yapayım yemeği kesiyorum, kilo veremiyorum. Yemeği kesiyorum, kilo veremiyorum. Hiç yemek yemiyorum, kilo veremiyorum. Spor yapıyorum, yapmıyorum, kilo veremiyorum. Kardeşim nasıl kilo vereceğiz ya? Yemeği kestik, kilo vermedik. Biz antrenman yaptık, kilo veremedik. Hani her şeyi kestik, kilo veremedik. Ne yapacağız yani? Nasıl kilo vereceğiz?
Yani şimdi insanlar genelde yemeği komple kesiyor. Yani gününü bir tane salatalık, bir tane elma ile geçiştiriyor.
Go.
Kilo veremiyor. Böyle zaten veremezsin.
Diyet programı aldım diyor mesela.
Aynen.
Yani orada öyle yazıyor hocam diyor. Kepekli ekmek yiyecekmişim diyor mesela. Hani insanlar bu konuda aydınlanmak istiyorlar. Yani burada gerçekten bir kısır döngü var. Yani öncelikle baktığımız zaman arkadaşlar, vücut çok akıllı bir mekanizma.
Evet.
Sen vücuda kortizon hormonu var biliyorsunuz. Bu kortizon hormonunun yükselmesi neye bağlı? Sen çok yemek yersen bu hormon yükseliyor. Hiç yemek yemezsen bu hormon gene yükseliyor. Bunun bir ayarını bulmak lazım hocam. Doğru mu?
Doğrudur.
Bu ayarı da nasıl bulacağız? Bir şekilde ya iyi bir eğitmenle çalışacağız.
Kesinlikle.
Hani şöyle ki nasıl araba sürüyoruz? Araba sürmeye gittiğimiz zaman diyor muyuz ben işte hallederim ya sen geç sağa. Bakıyorsun, görüyorsun. Aynı burada rehberin çok önemli olması gerekiyor.
Aynen. Önce işi tamamen öğrenmemiz gerekiyor. Yani.
İyi eğitmenler eşliğinde çalıştığımız zaman ne oluyor? Bu döngü biraz daha kısalıyor yani. Atıyorum ben Aydın'dan İzmir'e arabayla gitmek yerine bisikletle gitmiş oluyorum. Bu aradaki zaman hem boşa gidiyor hem param boşa gidiyor. O yüzden yapmışken bir işi tam yapacaksın.
Tabii ki de.
Layıkıyla yapacaksın. İyi bir yol göstericiyle yapacaksın ki geri dönüşte iyi olsun.
Baktığımız zaman sevgili dostlar. Hani buna gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de bu eğitimlerde hocam ekstra olarak dikkat edilmesi gereken neler var? Yani ben uzaktan eğitim almak istiyorum ya da yakından eğitim almak istiyorum. Benim neye dikkat etmem gerekiyor? Ben nasıl eğitim alacağım? Herkes bir şey söylüyor. Bir tanesi kampanya yapmış. Bir tanesi işte kontenjan doluyor diyor. Bir şeyler oluyor. Ortam geriliyor, karışıyor. Ne oldu? Ben de anlayamıyorum yani.
Ne olduğu belli değil.
Ne yapmamız gerekiyor yani bu konuda?
Yani öncelikle dikkat edilmesi gereken alacak olduğunuz eğitimin, yani hocanızın geçmişi. Şimdi bu arkadaşımız neleri başarmış? Kimler üzerinde nasıl bir deneyim?
Önce kendine faydası olacak yani.
Aynen. Deneyimlerini bir öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi 3 ay spor yapan eğitmen oluyor bizim ülkede.
Doğru, doğru.
Yani o tip kasaplara denk gelirsen işin çok zor.
Vay haline.
Aynen.
Tabii.
Bisiklet değil, emekleyerek ilerlersin.
Emekliye gidersin. Ya bu da tabii bir sıkıntı. Bu da ülkemizdeki eğitim sisteminin belli bir statüde olmamasından kaynaklanıyor. Bir de bizim insanlarımız bilinçsiz.
Kesinlikle.
Bizim insanlarımız çok sorgulamıyor, araştırmıyor. Ya kardeşim bak bu insan ne yapmış, ne etmiş, nerelerde bir şeyler yapmış.
Evet.
Bu adamın eğitimi var mı? Bu adam hormonlardan anlıyor mu? Vücudun belli başlı hormonal döngüsüyle alakalı bilgisi var mı?
Evet.
Kendinde tecrübe etmiş mi? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu biraz da böyle saptı ama doğru yerde saptı. Neden? Bu da bunun bir anahtarıdır. Yani sen eğer bilgili, donanımlı bir kişiyle çalışmazsan iyi bir yere gelemezsin.
Kesinlikle.
Yağ yakımı da aynı bu şekilde arkadaşlar. Doğru kişiyle çalıştığınız zaman kilo vermeniz, yağ yakmanız inanın %70, %80 oranında artacaktır. Eğer doğru anahtarı bulup o kapıya doğru anahtarı soktuğunuz zaman öbür türlü sürekli deneyeceksin, o kapıyı açmaya çalışacaksın.
Evet.
Sürekli sana geliyor, senin anahtarını açmaya çalışıyor, olmuyor. Ona gidiyor, o anahtarını açmaya çalışıyor, olmuyor. O yüzden arkadaşlar doğru anahtarı bulabilmek çok önemli burada. Doğru anahtarı bulduğun zaman ne yapıyorsun? Kapıyı rahatlıkla açıyorsun, giriyorsun, yoluna devam ediyorsun.
Yol, yol açık zaten.
Öbür türlü baktığın zaman ne oluyor? O anahtarı ara ara dur, ara ara dur. Hem zamanın gidiyor, hem paran gidiyor. En önemli, en değerli hazine nedir? Zaman. Zamanı çok iyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Bir kere şu bölgesel yağ yakımı diye bir durumun olmadığını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için öncelikle beslenme planımızı, diyet programımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Burada mesela arkadaşımız, hocamız ne yapmış? Antioksidan olarak yeşillikleri kullanmış. Baharatını kullanmış. Pirincini kullanmış, tavuğunu kullanmış, sağlıklı yağını almış. Yani bu bütün komple bir olması gerekiyor ki vücuttaki hormonal aktivasyonlar iyi seviyeye çıksın, bazal metabolizma hızı yükselsin, yağ yakımı o derecede artsın.
Şuna da değinelim. Genellikle insanlarımız yağ yakmak için sadece kardiyoya yöneliyor.
Tabii.
Şimdi bunun da bir yanlış olduğu nokta da var.
Var. Arkadaşlar o konuya da değineceğiz.
Ağırlık egzersizlerinin önemini anlatmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Kimisi anlıyor, ilerliyor. Kimisi anlamıyor.
İşte ben kas yapmak istemiyorum diyor.
Evet.
Burada iki dumbbell kaldıracaksın, edeceksin, Arnold olacaksın.
Aynen. İki dumbbell kaldırıp Arnold gibi gezeceğini sanıyor insanlar.
Tabii.
Ya bu da yanlış.
Tabii.
Ya bilse ki kas kütlesi artınca daha çok yağ yakacaksın. Yani herkes ağırlık kaldırır.
Tabii.
Kardiyo %30'sa ağırlık %70'tir yani. Bunu öğretmemiz lazım önce insanlara.
Tabii. Tabii bu konularda biraz daha detaya giriyor.
Evet.
Doğru mu hocam?
Tabii.
Hani belli başlı tabii bunlar şart, bunlar gerekli. Kişiler buradan merak ediyor. Hocam diyor, ben diyor işte bu yanlışlardan kurtulmak istiyorum diyor.
Evet.
Ama bu yanlışları insanlara doğru olarak yönelten kişiler de çok.
Aynen.
Neden bundan prim yapıyor?
Prim yapıyor.
Ona göre bir yol izliyor.
Aynen.
O yoldan bir şekilde bir menfaati olduğu için insanlara bunları açıklamıyorlar. Arkadaşlar bunlar gerçekten önemli, bilinmesi gereken konular. Hani gerçekten burada söylediğimiz bazı şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Emin olun siz eğer bunlara dikkat ederseniz, bu şekilde giderseniz sizin için 1-0 değil 10-0 önde başlayacaksınız diğer arkadaşlarınızdan. Sizin hocam söylemek istediğiniz ekstra olarak?
Benim ekstra olarak söylemek istediğim doğru antrenörle çalışın. Her gördüğünüz kapıyı açmayın. Tek kapıdan ilerleyin. Doğru antrenör size zaten doğru noktaya ulaştıracaktır.
Tabii.